Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Ya şunu ben niye alamıyorum? Aldım ya. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız ama düz bir biyomdayız. Ağaç mağaç yok dostlarım. Köy bulacağız. Şöyle gebersen. Seni de gebertelim. Sağ olasın. Ha, şurada da inekler var. Biraz keselim onları. Daha sonra al lan. Al lan. <coughs> Neyse dostlarım, köy bulup ya da stronghold bulup şey yapacağız. Tamam, çekil şuradan. Şimdi dostlarım koşmaya devam. Yani düz bir biyomdayız ya dostlarım. O yüzden böyle biraz sıkıntılı geçecek. At var lan. At mı bu? At bu, tamam. Ee, koyuncuk sen bir geçebilir misin? Teşekkür ederim. Şuradan şuraya gideceğim. Ya da durun bir dakika. Dostlarım kusura bakma, yaratıcı modu açtım çünkü burası çok şey, yani çok büyük bir düz bir biyom. Nasıl koşa koşa gidemeyiz diye düşündüm. O yüzden böyle Creative modunu açtım. Lan, köy olsun mu bakalım. Bir dakika bekleyin. Ne burada koordinatları göster. Tamam. Dolma blokları, mob ganimeti, eşya bırakması, tamam. Envanteri koru, on. Kuvvet blokları etkin değil. Hava döngüsü bu da değil. Yok yok olsun. Konumu açtım şu anda. Ay yerim şimdi. Dostlar bakın şu anda bakın. Şu anda sağ tarafta görüyorsunuz. Burada konum gösteriyor. Şuradan da dostlarım böyle gidiyorum bakın. Eksi ellide şu an. Evet şimdi şuradan gidelim.
Bunları alıyorum. Ama buralara niye koyamıyorum? Bunu sorabilir miyim ben? Şöyle bir tane köy bulduk. Bulduk mu? Bulacağız yani dostlarım. İlla bulacağız yani. Şimdi şu anda kırk dokuza düştü. Al yükseklik bu. Şuralara bakalım. Bir dakika. Bir dakika ayarlara girelim. Yeniden doğma blokları. Doğa yenileme olacak zaten. Envanteri korudarken dostlarım yani bakın bu envanterdekiler şey ya dostlarım. Bakın bunlar düşmüyor yani. Bu ayarlarda böyle yapabilirsiniz. Amma da düz bir yok bir şey. Kaydedelim çıkalım. Şuradan. Şimdi dünyamız böyle. Şimdi bu dünyayı sileceğim dostlarım. Sildim dostlarım. Tamam mı? Şöyle çok kolay mod olsun. Yaratıcı mod olsun. İsmi de Gren olsun bunun. Tamam mı? Yok dört çak. Tohum seçici yok. Lan ne var? E, koordinatları göster. Ateş yayılır. T N T patlar. Onları geçeceğim. Tatil oluşturucu. Özel biyom denemeleri kirleştirdik. Modifikasyon şeyleri. Her zaman gündüz yaptık. Ya da gülüşü gö-, döngüsü, döngüsü yapalım. Şimdi varlıklar ganimet düşürür. Bu olmaz. Blokları et, komut blokları etkin. Hava döngüsü varlıklar ganimet düşürür. Hayır. Canlanması olmayacak. Üzüntüsü olmayacak ve oluştur diyorum. Acaba özel bir dünya oluşturabilir miyim kendime? Böyle Poppy Playtime'lı, böyle çok güzel gizemli olur. Ay ay Allah'ım ya. Bir bile güzel olsaydı dostlarım. Sizlerle birlikte de oynardık. Hem Poppy Playtime'lı. Var mı Poppy Playtime üç videosu da gelecek dostlarım. Yani Minecraft versiyonu da gelecek. Yani bakalım nasıl bir yer. Şöyle baktım. Bura nere oğlum?
Komut blokları etkin diyor. Şöyle alabiliyor muyum? Ha, alabiliyorum. Ya yine alamıyorum bunları. Neyse dostlarım, ben ok alırım daha iyi. Şöyle zarar verme okunu alayım. Tabi bir de yay alalım. Tabi yeter bu kadar. Ya bu arada dostlarım yay sallanıyor manyak gibi. Salla. Şöyle atalım şöyle. Oha bu ne? Şöyle çıkalım gökyüzüne. <laughs> Gökyüzüne çıktım sadece. Neyse dostlar, şuradan bir köy, terk edilmiş köy bulursak tamir edeceğiz. Amma da büyükmüş ya. Valla bak yemin ederim dostlarım, burası özel bir yol dedi, böyle olduk ya. Nasıl bu arada Creative modunu açtım çünkü şey olacak. Dur lan. Şunları kaldırayım, kendimiz bulalım. Değil mi dostlarım? Hem hile yapmayız. Azıcık yaptım ama yine de olsun. Niye bu kadar aşağı kocaman manyak gibi? Bekleyin. Bekleyin lan. Şimdi dostlarım bakın şuradan gece görüşünü alayım. Tamam, şuraya koydum. Şimdi elimde tutuyorum. Dostlarım bakın böyle yaparsak her şeyi görebilirim. Bu kaç dakika bu arada? sekiz dakika. <coughs> Dostlarım böyle susuyorum da o yüzden. Ay. Aha! O ne lan? Bir dakika, gemi buldum burada. Aa, sandık var. Sandık var içinde. Çok güzel olur, sevinirim. Bu ne lan? Bir tane kitap bir de tüy çıktı. Tüy mü? Ne tüy oğlum? Kağıt çıktı. Sonra galiba bu geminin bir parçası. İlk tapınağımızı bulduk. Şöyle bakalım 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 bakalım. Amma da büyükmüş he.
Varık var. V- Varek yani. Ben öyle okuyorum. Biraz sıkıntı olacak ama. Dostlarım bu arada burada yaşlı gardiyan da var. Şöyle yeni Minecraft, Minecraft oynamayanlar için söylüyorum. Burada, burada bazen yaşlı gardiyanlar olabiliyor. Ama burada dostlarım sekiz tane altın bloğu falan var. Ben niye gidemedim? Şurası girişi. Tamam, onu anladık. Tamam, çıkalım. Çık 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 çık. Sabahtan beri. Aa bakın şurada tutuluyor dostlarım. Bunları hemen, bunları yok ettim. Çıkın. Evet, çıktık. Bir yer tapınağımız buydu. Ama bunda sandık yok. Direkt. Abi gemi daha buldum. Bu da parçalanmış manyak gibi. Aa buldum. Oo, bu daha iyi şeyler verdi. Yalnız haberiniz olsun. Kömür verdi. Ee, bu ne, yosun bloğu. Kağıtları alabilirim. Çok işime görür. Ama yine de çok güzel şeyler verdi. Bunları takalım. Tamam, yakında evde yaparım. Tamam, dört tane de patates, patatesimizi aldık. Patatesimizi. Ben buna patates diye okumuyorum, patates diye okuyorum. Bir tane reklamda görmüştüm, böyle patates diyorlardı böyle. Bu ne lan? Çok büyükmüş. Dostlarım Creative'den oynuyorum. Tekrar kusura bakmayın diyorum. Ama dostlarım e, böyle nefes almamız falan filan şey olur. Çok uzun zaman olur, böyle yirmi dakika falan. Hızlı hızlı buluyorum işte. Bu ne? Bir dakika. Abi bakalım mı? Bakalım Muhittin. Bende bu arada zırh var. Ben de taş zırh. Oha! Ne güzel lan. Bekleyin lan. Kapa şuraya. Bıdı bıdı kanka sıpıstı manyak, gidiyoruz gidiyoruz kankalı manyak, bıdı bıdı kanka sıpıstı manyak.
Dostlarım maşallah mükemmeldi. Bana bakın, ametist blokları dünyadaki en huzur verici bloklardan bir tanesi. Sen ne yapıyorsun ya? Nasıl kapatalım burayı? Buraya daha fazla su girmesin artık. Ama maşallah ametist bulduk. <laughs> Ametistleri alırdım normalde ama alamam. Bir tane daha buldum lan. Bu sefer neresinden gireceğim biliyor musunuz mu? Tam şurasından girerim. Oha ne biçim yer. Tamam, bunları da kapatalım. Ametist blokları çok güzel ama dostlarım yani. Bak bir tane daha var orada. Ee, tamam, iki tane gemi, üç tane ametist yuvası bulduk. Dostlarım bir tane reklamda görmüştüm böyle YouTube'da bakarken. Bir tane ametist mağarası diye bir şey varmış dostlarım. O var mı acaba, görürüz ama bir sonraki videoda göreceğiz zaten. Belki vardır dostlarım. Ama ametistleri alan kişiyi öldürüyorlarmış. Böyle bir şey duydum ben. O yüzden de şey yapmayın diyorlardı sürekli. Kaç saattir geziyorum, bu ne? Dakika. Orada ne var? Bu ne oğlum böyle ya? Dostlar bakın burada bazen böyle bir şeyler tasarlıyorlar. Bakın böyle. Oh leziz, girelim. Beleş yav. Şurada değil. Kapımı çalıyor. Bir dakika bakmam lazım. Geliyorum. Kim o? Kimse yokmuş. Geldim dostlarım. Kimse yokmuş. Burada altın elma, üç altın parçası ve on üç tane de buğday ve üç tane de kömür çıktı. Burada. Neyse. Ee, sonraki burası dostlarım. Burası olsun. Bakın bunlar bu arada kırılmış. Gördünüz mü? Burada yok zaten. Son olarak şuraya bakalım. Sonra videoyu kapatalım. Çekilin la. Burası bu arada su almış ya. Zavallıcık.
Bu arada burada şey de varmış. Ya arkadaş varık marık istemiyorum. Neyse bekle. Burası galiba küçücük bir şehir falan. Şurası. Ama yine de buradan altın elma çıktı. Mükemmel. Neyse dostlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone ol, like at, zil tuşunu aç. Bitiyor zaten. Gece görüşürüz. Sizleri seviyoruz dostlarım. Görüşmek üzere.